Merhaba arkadaşlar. Bugün PK XD'de oynayacağız. Açılırsa. Açılmıyor. Niye açılmıyorsun? Açıldı arkadaşlar. Açıldı. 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 SLMN. SLMN kardeşler. SLMN. Şarj kaçmış? Şarj gözükmüyor. Aha 26'ymış, tamam. Selam. Selam. Selam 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 selam. Selam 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 selam. Selam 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 selam. Oha lan, ne oluyor lan? Arkadaşlar, ben bunu eskiden hep yapardım. PK XD'de oynarken. Robot. Elini orada tut. Elini orada. Elini orada tut diyorum. Ah ah. İçeri zıpladım lan. Nasıl yaptım bunu? Seni gidip pis robot. Seni gidip pis robot. Üstüne çık şunun. Ah. Ezdi beni. Niye 50 altın kazandım? Bir bok yapmamış. Neyse. Bakın arkadaşlar, oyun çok kasıyor lan. Neyse. Neyse. Hayır, öleceğim. Evet. Fış fış. Bıcı bıcı yaparım. Dalilla mis gibi kokarım. Bıcı bıcı yaparım. Dalilla am. Neyse. Bıcı bıcı yaparım. Dalilla mis gibi kokarım. Bıcı bıcı yaparım. Dalilla şeyine koyarım. Anladınız siz. Bıcı bıcı yaparım. Dalilla mis gibi coşarım. Bıcı yaparım. Dalilla mis gibi kokarım. Bıcı bıcı yaparım. Dalilla. Aa, okul. Okullar açılıyor. Okuldan da nefret ediyorum. Hala atom bombası var mı? Oyunun yapımcısı vardı orada. Oyunun yapımcısı vardı. Oyunun yapımcısını görmüştüm ben burada. Yapımcı. Admin. Abi. Abi, şu okulu siler misin? Okulu sevmiyorum. Abi, okulu sevmiyorum. Ağzını açarım ha. Ne? Mutlu yıllar bana. Mutlu yıllar sana. 6 yılın kutlu olsun. 6. yılın tekrar. Tövbe estağfurullah. Bir şey söyleyeceğim. Dükkan nerede? Dükkan. Mağazaya tıkla. Tıkla. Aa, tamam, tıklamışım. Niye 50 altın kazandım? Ne oluyor? Ne varlıklar. Kıyafet. Kıyafetlerde neler var?
Ayı zırhı, mor oyuncu. Kedi zırhı. Kedi zırhını çok seviyorum. Ne oluyor lan amına? Ben dükkana bakıyorum, bırakın beni. Bir şey söyleyeceğim, benim 100.000 altınım mı var? Ben mi yanlış görüyorum? Ne? Bundan alabilirim o zaman. Kim? Alabiliyor muyum? Gerçekten? Aldım mı? Aldım. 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 Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ölüyorum arkadaşlar. Aldım lan. Dur, bunları giymek istiyorum. Nasıl giyeceğim? Arkadaşlar, nasıl giyeceğim? Avatar. Avatardan mı giyeceğim? Avatardan mı giyeyim? Kafalık. Kafalık. Evet. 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 Artık güçlüyüm, kaslıyım. Hayvan gibiyim, öküz gibiyim. Artık öküz gibiyim amına koyayım. Artık öküz gibiyim lan. Ne oluyor arkadaşlar? Evet. Aa, drift atayım mı arkadaşlar? Yanıyorum lan. Drift diye buna denir dostum. Labubu mu? Oğlum orada ben Labubu gördüm. <laughs> Labubu. Peki 48 bin liram var. 48 bin. Peki.